Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük hepinizi. Emanet diziden çok güzel, muhteşem yeni video hazırladım arkadaşlar. Biliyoruz ki dizini hepimiz çok seviyoruz. Dizi oyuncularının muhteşem görüntülerini, kamera arkası görüntülerini sizler için video halinde hazırlayıp paylaşmaya, sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Beğenip kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Muhteşem, güzel, çok başarılı, yakışıklı, güzel oyuncularımızı, güzel görüntülerini sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. İzlemede kalın. Hoşça kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler.